Selam arkadaşlar. altıncı videomuzda vitaminleri anlatıyoruz. E, canlıların temel bileşenlerine devam. Vitaminler hakkında çok fazla e, bilgi yok bilmeniz gereken. Y G S ve L Y S için bu videoda göreceğiniz kısa bilgi sizin için yeterli olacaktır. Genel özelliklerini kısaca sıralayalım. Vitaminler yağda eriyenler ve suda eriyenler olmak üzere iki gruptur. Yağda eriyenler A, D, E ve K vitaminleri. Suda eriyenler de B grubu ve C vitaminleri. Niye B grubu diyoruz? İşte B bir, B iki, B üç, B on iki, B on altı gibi pek çok B vitamini var. Ee, ikinci özellik, yağda eriyen vitaminler, adek vitaminleri karaciğerde depo edilebilir ancak suda eriyenler depolanamaz. Fazlası idrarla dışarı atılır. Suda eriyen vitaminler günlük ihtiyaca göre alınır sevgili arkadaşlar. Yani kışın işte C vitamini alalım hasta olmayalım diye kilo kilo mandalina ve turunçgil yemenin bize çok bir faydası yok. Çünkü fazlası idrarla dışarı atılacaktır. üç. Hayvansal organizmalar vitamin sentezi yapamaz. Bu önemli arkadaşlar. Ee, bazı kaynaklarda işte vitamin sentezlediğimiz falan yazıyor ama e, olayın aslı öyle değildir. Yani vücudumuzda özellikle mesela deri altında vitamin öncülü maddeler vardır. Bu maddeler bir şekilde e, vitamine dönüştürülebilir. Ancak tabii inorganik maddeden sentez yapmadığımız için bunu e, hayvansal organizmalar vitamin sentezi yapamaz şeklinde bilmemiz gerekiyor. Ancak bitkisel organizmalar tüm vitamin sentezini yapabilirler. Bunu nasıl yapıyorlar? Tabii ki fotosentezle. Biliyorsunuz bitkiler fotosentezde ihtiyacı olan tüm organik maddeleri üretme yeteneğine sahip. Dördüncü özellik, zaten monomer yapıda olduklarından sindirime uğramadan doğrudan kana karışır vitaminler. Sindirime uğramazlar. Beşinci özelliği de vitamin eksikliklerinde biliyorsunuz, eksikliğinde hastalıklar ortaya çıkıyor. Bu hastalıkların e, semptomlarını, işte belirtilerini vesaire bilmenize gerek yok sevgili arkadaşlar. Sadece hangi vitamin eksikliğinde hangi hastalık ortaya çıkar bunu bilmeniz gerekiyor. Yağda eriyen vitaminlerin fazlalığında da bir takım hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Şimdi eksikliğinde hastalık ortaya çıkan vitaminler, işte A vitamini eksikliğinde gece körlüğü ya da halk arasında tavuk karası denilen hastalık, D vitamini eksikliğinde beriberi ve pellagra, C vitamini eksikliğinde diş eti iltihabı skorbut, D vitamini eksikliğinde çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalizm. Bu D vitamini eksikliğinde ortaya çıkan hastalıklar sevgili arkadaşlar asıl kalsiyum eksikliğinden dolayı olmaktadır. Çünkü kalsiyumun kemikler tarafından alınabilmesi için ortamda D vitamini olması gerekir. Eksikliğinde bu hastalıkları görebiliyoruz. E vitamini eksikliğinde kısırlık, K vitamini eksikliğinde de kanın geç pıhtılaşması durumlarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Burada unutmamanız gereken önemli bir şey, enzimlerin yapısına katılan vitaminlerin, yani koenzim olarak katılan vitaminler var. Bu e, koenzim eksik olduğunda, yani vitamin eksik olduğunda enzim aktivite gösteremez ve buna bağlı olarak bir takım hastalıklarla karşılaşabiliriz. Vitaminler hakkında bilmeniz gerekenler bu kadar. Ancak biyoloji olimpiyatlarına hazırlanıyorsanız ya da Ö A B T'ye hazırlanıyorsanız bu vitaminlerin isimlerini işte bilmenize gerek var. Çünkü okuduğunuz testlerde ve tekstlerde ve kitaplarda mesela pantotenik asit dediğinde ya da riboflavin dediğinde hangi vitaminden bahsettiğini bilmenizde yarar var. Hepinize iyi günler diliyorum sevgili arkadaşlar.